Merhaba arkadaşlar, Kombi Servisi Yunus ben. Arkadaşlar geldiğimiz Baymak sekiz veya dokuz litrelik bir şofben. Kireçlenmiş, müşterimizin şikayeti sıcak suyu az akıyor şikayetiydi. Arkadaşlar makinemizi bağladık. İşte şu an kireç bakımını yapıyoruz. Yalnız bu e, yeni bir cihaz, yani en fazla bir iki üç yıllık cihaz. Van'ın suları da çok kireçli olduğu için dayanmıyor arkadaşlar. Artı bir de bu şofbenin kazanı e, diğer şofbenlere göre daha dar ve daha ince olduğu için delinme olasılığı diğer şofbenlere göre daha fazla. İşte arkadaşlar makinemizi hem giriş, soğuk su girişine hem de sıcak su çıkışına bağladık. Şu an devir daim yaparak kombi temizli, temizliyor arkadaşlar. Birazdan kombinin içindeki kireç bittikten sonra e, makinemizi musluğa vereceğiz arkadaşlar. E, musluk armatürlerinin içini de temizleyeceğiz. Bu şekil bakım yapıyoruz.
Peki kaç ayda bir bakım yapmamız gerekiyor?
Yani Van şartlarında yılda iki defa bakım yapılması lazım. Çünkü gerçekten suyu çok kireçli. Şofben dayanmıyor yani. E, tıkanma oluyor ve suyun az akmasına sebebiyet veriyor. O yüzden yılda iki defa bakım yapılması şart.
Evet.
Abi bunu e, iki türlü bakımını yapıyorlar. Bir söküp götürüyorlar. Ters çevirip kimyasal döküyorlar içine.
Evet.
Bir o şekil var. Bir de makineli sistem var. Ben tabi tabi makineli sistemi öneriyorum.
Makineli sistem mi öneriyorsunuz yoksa peki makinede kullandığımız kimyasal nedir tam olarak?
Çünkü yani kimyasal normal fabrika kimyasalı. Bazıları da porçöz falan döküyor.
Evet.
Ee, tabi zararı var.
Porçözün herhangi bir zararı var mı kombi için?
Tabi ilk yapışta zararı olmuyor. Tabi zamanla eşanjörü yıpratıyor.
Evet.
Ee, eşanjörün yanmasına sebep veriyor. Normal fabrika kimyasalları var. Satılıyor zaten. Ee, İstanbul'da falan istetiyoruz, geliyor.
Evet.
O şekil yapıyoruz. Tabi içine bir kısım birkaç litre su ekleyip yapıyoruz. Çünkü ağır bir kimyasal.
Evet, anladım.
O şekil işte.
Ee, Evet arkadaşlar, e, kireçlenme için bir video Yunus Bey'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.